Biz üzülmüyoruz yenildiğimiz için. Fenerbahçe düşünsün.
Her zamanki Fenerbahçe.
I love Kasımpaşa.
Mücadeleleri yeter.
Bence saygısızcaydı.
Taraftar olarak buraya geldik.
Kasımpaşa very good.
Az kadroyla çıktılar.
Of the Kasımpaşa!
Değerlendirmeleri alalım. Duygular, duygu ve düşüncelerini.
Ya şimdi şöyle, bu biraz da tabii antrenman maçı oldu. E, Göztepe maçını düşünüyoruz. Takımımıza tabii her zaman desteğimiz var, her zaman güveniyoruz. Yani şampiyon olamıyoruz, küme de düşmüyoruz, ortalarda gidiyoruz ama e, tabii her zaman her yerde en büyük paşa yani.
Alalım.
Merhaba. Kasımpaşa genç takımıyla çıktı. Yaş ortalaması on altı on yedi idi. Sahada durmaya çalıştı. Güzel oynadı. Ee, gençleri tebrik ediyorum. Hocamıza da teşekkür ediyorum. Gençlere oynama fırsatı verdiği için. Güzel bir maçtı ama skor olarak kötü bitti bizim için. Hayırlısı, lige bakacağız artık.
Kasımpaşa U on dokuz takımıyla çıktı. Yenileceği belliydi zaten. Ama Kasımpaşa'ya yürekten gönül teşekkür ediyorum. Güzel bir maç oldu. Yani Fenerbahçeliyim ama Kasımpaşa'yı yürekten destekliyorum.
Performanstan memnundun yani.
Aynen.
Peki maç sonucu nasıldı sence? Bu skoru mu bekliyordun?
Yani öyle beş, dört, üç öyle skorlar bekliyordum. Kas Aynen.
Atarlardı yani.
Kasımpaşa'nın da bir gol atmasını bekliyordum ama olmadı. Şans yüzümüze gülmedi. Ama hani güzel oldu maç.
Her zamanki Fenerbahçe skor üretemiyor. Gençlere karşı iki yan topla gol bulduk. Hatta üçüncü olmadan gol olur dedim. Bertu girdi attı. Yani takımda üretkenlik yok. Orta saha çok zayıf. Açıkçası Talisca gelirse daha iyi olur.
Galibiyet var ama mutlu değiliz yani. Tek kelimeyle bu.
Aynen öyle.
Peki yerleşimden memnun musunuz, oyuncuların yerleşiminden?
Yok. Oyuncular nasıl söylesem bugün çok savruktu. Cengiz sahaya girdi. Top tutamıyor. beş dakika sonra belini tutmaya başladı. Yani futboldan anlayan her insan kondisyonu olmadığı bilir yani.
Sen?
U on dokuzda çıktık. Fenerbahçe'nin de U on dokuzda çıkması lazımdı bence. Bu oyuncularla yani çekilmeyece, çekildikten sonra tekrar gelip de A takımla U on dokuza karşı çıkmak bence saygısızcaydı. Gençler iyi mücadele etti. Kupada yolumuza devam edeceğiz.
Hoş geldin öncelikle. Maç nasıldı?
Ha.
Hangi takımlısın?
Ben Fenerliyim. Maç güzeldi. Kasımpaşa U on dokuz takımıyla çıktı.
Kameraya bakarak söyle, seslen.
U on dokuz takım, takımına rağmen iyi mücadele ettiler. Onları tebrik ediyorum. Fener iyi kazandı.
İyi mi kazandı?
İyi kazandı. Hak ederek kazandı.
Buradan takımına ne söylemek istersin o zaman?
Buradan takımıma, e, teşekkür etmek istiyorum. Maçı kazandıkları için.
O zaman bir kupa gelsin mi?
Efendim?
Bir kupa gelsin mi o zaman?
Gelsin.
E, tüm futbolcularımızın ayağına sağlık. E, biz taraftar olarak buraya geldik, bağırdık, susmadık doksan dakika boyunca. E, U on dokuz, U on beş fark etmez. E, iki takıma da e, tebrik ederim. Ya bu skoru aslında bekliyorduk ama olsun. Her türlü Kasımpaşalıyız yani.
Ben çok memnundum. Özellikle birinci yarıda Fenerbahçe çok güzel attı ama ikinci yarıda atamadılar. Ama bence daha iyisini yapabilirlerdi.
Tamam, o zaman buradan takımına ne söylemek istersin?
Başarılar.
Başarılar diliyoruz.
Kale arkası tribün liderim ben açıkçası, onu söyleyeyim. Ee, şimdi bugünkü skora bakıldığı zaman U on dokuzda çıktık. Ama kardeşlerimiz yani saldırdılar, hakkında verdiler. Biz üzülmüyoruz yenildiğimiz için. Fenerbahçe düşünsün. U on dokuzda çıkacaklarını söylediler. Sonradan döneklik yaptılar. Bu böyle olmaz. Buradan Ali Koç'a da sesleniyorum. İstifa etsin.
We, we don't know any Turkish, I can't lie.
Evet.
But the boys played great today. Kasımpaşa, very good. Kasımpaşa, very good. Kasımpaşa! We love you, Kasımpaşa. The boys did great today. The goalkeeper, great game. They were all nineteen, all nineteen. Great job, great job.
Hoş geldin. Duygu ve düşüncelerini alalım mı maç hakkında? Sen de mi yabancı?
Hey, I don't speak any Turkish.
Okay, speak English then.
Okay, okay. Kasımpaşa, Kasımpaşa, under nineteens. They showed heart today. They showed desire. They're a great team. Of the Kasımpaşa!
Maç skorundan çok memnunuz. Gençlerimize buradan teker teker hepsine tebrik ediyorum. Çok güzel mücadele verdiler. Biz altyapıdan da çok güzel bir takım çıkartmaya çalıştığımızı herkese gösterdik. Onların emekleri için onlara tekrar teşekkür ediyorum. Skor önemli değil, mücadeleleri yeter.
Çok teşekkürler.
Valla takıma teşekkür ediyoruz. Gerçekten U on dokuza çıktık. Fenerbahçe neredeyse az kadroyla çıktı. Biz yine güzel mücadele ettik. Bu çocukları canlı gönülden teşekkür ediyoruz. Hani bizim yapmamız gereken bu çocukları yarı yolda bırakmamak. Bunlar U on dokuz maçı yaptığı zaman bunlara gidip Kemerburgaz'da desteklemek istiyoruz. Hani ben buradan taraftarlara sesleniyorum. Bunları yarı yolda bırakmayalım. Ben inanıyorum ki bunlar burada güzel bir mücadele yapacak. Bu kupadan da güzel bir sonuçta çıkacağız biz.
Uh, what do you think about this game?
Oh, it's very sad, but the under nineteens played, no? So they did they did very well. I love Kasımpaşa. And uh, and uh, I also love Sheffield United of the Blades.
Maçta şöyle, e, Fener U on dokuza çıkacağını söyledi ama e, az kadroyla çıktı. Hani şöyle, e, bence bu maçta haksızlık oldu. Biz U on dokuza çıktık, onlar neredeyse az kadroyla çıktı. Bence bu maç tekrarlansın.
Ben bugünkü maçı gerçekten oyuncularımıza te- teşekkür ediyorum. U on dokuza çıktılar. Rakip takım da U on dokuzda çıkması gerekirken az kadroyla çıktılar. Yaptıkları büyük ayıptı yani.
Ama biz Paşalı olarak burada herkes geldi. Eline ayağına sağlık. Herkes konuştu, herkes bağırdı. Tüm Paşalılara buradan selamlar olsun.
Ee, Süper Lig hakkında da bazı değinmek istediğim noktalar var. Birincisi Kasımpaşa olarak biz artık öğlen bir, iki, üç maçları oynamak istemiyoruz. Esnaf kepek kapatıp hafta sonu saat birde maça gelemiyor. Bunun önüne geçilmeli. Biz de akşam maçları daha çok seyircinin önünde futbol oynamak istiyoruz. Taraftar yok filan deniliyor da verin maçlarımızı sekize, verin pazara. Bakın görün biz taraftar kim gösterelim size. Öte yandan bir diğer e, buradan şeyimiz de sıkıntımız da şu. Eyüpspor bu sene ilk defa lige çıktı. Biz borçsuz tek kulübüz. Transfer limiti onların bizden daha yüksek. Transfer yapmak istiyoruz. Sponsor alıyoruz. Ciner, miner, soda bilmem ne. Limitlerini T F F kısaltıyor. Biz de transfer yapamıyoruz. Bütçe konusunda da artık biraz daha tek borçsuz kulüp olarak genişlik istiyoruz ki biz de Cagney'ler gibi, Trezeguet'ler gibi yeni topçular getirip Türk futboluna da kazandıralım.
Öncelikle sesim biraz kısık. Buradan izleyicilerimize özür diliyorum sesim gelmiyorsa. Maç hakkındaki düşüncelerime gelecek olursak hem semtimin takımı Kasımpaşa hem de çocukluğumun takımı Fenerbahçe'nin maçını gönül vererek izledim. Ama adil bir maç geçtiğini düşünmüyorum Fenerbahçe tarafından. Çünkü maç öncesinden U on dokuzda çıkacağını söylediler. Ama maça bir gün kala A takımla çıkacağımızı söylediler. Buradan Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç'a artık kararlarında bir netlik kazanmasını istiyorum. Başka da bir şey demiyorum.